Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Önceki videoda demiştim, bugün de challenge yapacağız. Önceki videoda demiştim. Şunu hemen kabul reddedeyim. Önceki videoda demiştim hemen challenge 10 rütbe 10 rütbe 10 rütbeden aşağı bir karakterle, yani 9 8 işte devam ediyor alt bir karakterle tek hesaplaşma gireceğiz. Ve artı kupa alırsak challenge'ı başarıyla tamamlayacağız ama eksi kupa alırsak en yüksek karakterle eksi kupa alacağız. Şimdi hemen şöyle benim iki tane karakterim var. Önceki videoda demiştim zaten devamı gelecek. Bu videoda devamını getiriyoruz. Şimdi benim iki tane karakterim var. Tick'le bu 10 rütbeden alt olan. Carl'ı video dışı yapmıştım. Tara'yı da zaten videoda yapmıştım. Daryl mi Tara mı bilmiyorum ama şimdi bu olan Tick yapacağız. Hemen onları da yapalım. Hemen tek hesaplaşmaya giriyoruz. Evet. Şu anda yanımda güzel karakterler geldi diyebilirim. Neyse. Hemen şu kutuları alalım. Kutular önemli. Hayır. Nereden bileyim şimdi Nani'nin oradan çıkacağını ya. Hemen Edgar'la eksi kupa yiyip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Gördüğünüz gibi eksi bir yedim. Neredeyse kimseyi bulamadım. Öyle bir yerde doğdum ki kimseyi bulamadım. Buldum da öldüremedim. Öldürmediler yani. Zor zar zor gaza öldüm ben de. Hemen boğuyu alıyoruz. Tek hesaplaşmaya girdik şu anda. Evet ve Barley var. Barley sorun olabilir şu anda. Kutuya sıkıyor, güzel. Şimdi onu alsın. Ben seni öldürdüm. Barley gitti. Hemen şuradan alalım. Ve orada da bir Rico var. Ve Dynamike savaşıyor. Hemen onlar savaşırken ben şunu alayım. Tamam. Şurada gördüm ben seni. Ve boşa ateş etti. Ultisi. Şöyle şuraya koyayım. Oraya gelince hemen sıkacağım şöyle. Gelecek mi bakalım. Şu anda buradan gitmiş herhalde. Gelirse zaten görelim. Aha burada. Gel buraya.
Hayır. Of, son anda. Son anda öldürdüm onu. Şurada kutu var, onu alalım hemen. Umarım çalılarda birisi yoktur. Aha. Sen benim ultimi mi, kutumu mu alıyorsun? Hemen şöyle atalım şuraya. Hayır. Orada öldü. Ayısı hayır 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 hayır. Lütfen hayır hayır. Öldürme ayısı. Öldürme ayı. Tamam güzel. Daryl var, Daryl. Daryl hemen buraya gelebilir. Tamam gelsin, canım doldu. Sen gel bakayım ama orada benim ultim yok mu? Öldürdük Daryl'ı da. Tamam. Birinci olduk. Tekrar oynayalım. Bu ola memnun kaldım. Tekrar hemen. Orada bir Crow var. Crow hemen şöyle. Nani oynamıyor. Aha, oynadı ama Crow önce davrandı. Orada da bir Gale var. Benim şu anda kutu almam lazım da. Gale de orada. Crow aferin Crow ama Gale. Hadi lan. Ya geç kaldım. Çıkmaz mı? Çıkmadı hadi. Penny 5 kişi var şu an. Ay benim dördüncü olmamam lazım hadi. Ben şu kutuyu alabilir miyim? Hemen şöyle alalım. Crow. Tamam teşekkür ederim. Lan canım hayır. Koyalım şuraya. Abi bir ultimin şeyi boşuna gitti. Hayır. Ya. Ya taret sıkıntı. Taret fazla sıkıntı. İnternet çekmiyor. Çeker misin internet ya? Ya internet çekmedi. Ama benimkini ölüyordu. Dördüncü olduk. Artı altı kupa aldık. İnternet çekmedi. Çekmeseydi belki kaçabilirdim. Bilmiyorum ama kaçamayabilirdim. Hemen oyuna girelim. Alalım şunları. Al al al. Şöyle hemen şunları da alalım. Burada birisi var mı? Şu Brock. Hayır. Hayır ya. Brock sandım ben onu. Evet arkadaşlar ben Edgar'da hemen eksi kupa yiyip geliyorum. Evet arkadaşlar yine 6. olarak eksi kupamızı yedik. Yine öyle bir yerde doğdum ki kimse beni öldüremedi. Yani ben onları öldürdüm değil. Yani herkes birbirini hızlıca öldürdü. Ben de sona kaldım. Neyse tamam bu oyunu alalım şimdi hemen oynuyoruz.
Evet, bu kötü olabilir şu an. Şunu alacağız hemen. Alıyorum alıyorum, hadi hızlı hızlı. Çalılı harita çok tehlikeli oluyor. Genelde böyle haritalar. Şurada birisi olabilir mi acaba? Hemen şunu alalım. Ya biliyordum. Ya onu niye sıktın? Tamam sık. Şuna bak ya. 4 mü? Şimdi bakalım kim kazanacak. Taktikli olan kazanır bence. Tak. Son anda kaçtım yalnız. Atalım şuraya. Evet, Brock orada. Hayır. Güzel öldürdüm. El Primo oraya uçtu. Evet, Brock'u da öldürdük. Güzel. Toplarsak şu anda 9 yüküm var. Güzel oluyor. Hadi diğeri nerede? Diğeri nerede? Hızlı hızlı öl işte. 3 yüklük Rosa hemen öldürüyorum. Hemen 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 hiç riske girmeden hemen öldürüyorum. Aa, öldürdüm. 10 kupa aldık ve 10 rütbe yaptık boğumuzu. Güzel. Boğuyu da 10 rütbe yaptık. Sıra Tik'te. Evet, bakalım Tik'te nasıl oynayacağız. Tik'i de ben 10 rütbe yapacağım. Keseceğim yani, bayağı bir keseceğim. Birkaç dakikalığına keseceğim. Bir gözüküyor şu anda. Şu hemen şunu öldürelim. 10 dakika olunca keseceğim videoyu. Hemen şunu öldürdük. Penny öldürdü. Penny yardım etti ama. Hayır ya. Tam dibinde patladı. Öyle bir yere koydum ki. Ya. Oyun kastı. Oyun kastı ama. Vallahi oyun kastı. Ama olsun, 3 kupa aldık, hemen tekrar oynayalım. Tekrar oynayalım. Hemen şöyle al al al, kutuları hemen alalım. Hemen şuradaki kutuyu da hemen alalım. El Primo geliyor. Gelme lütfen. Gelme koçum. Anladık güreşçi olduğunu. Güzel. Şu orada mı?
Hemen şunu alalım. Hayır. Bedava yük aldı. Orada mı? Hadi. Hayır. Öl benim yüküme. Hayır. Çok zor çok. Normal koltuğu da alabilir miyiz? Ultimizi şuraya atalım. Güzel. Şu anda bir güzelim. Öl şunu ha. Bunu da. Şuradaki hemen olsun. Şunu da alacağız. Lütfen. Aferin be. Bir dakika arkadaşlar. Hemen ben şunun şarjını doldurup geliyorum. Dakikada zaten 10 olmuş. Tekile kupa challenge'ı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Çekide 10 rütbe yapıp yani bayağı bir kupa kastım. Şu anda çıkalım bakalım. Tekrar oynayıp falan. 51 kupa kastım. Edgar'la da zaten şey yaptım. Edgar'ı zaten bazen yenildim. Edgar'da da kupa düştüm. Bu videoda da bu kadar olsun. Yarınki videoyu kaçırmayın. Biraz şimdi de bilmiyorum, biraz şimdi birazdan mı? Emir'le benim kanalıma video atacağız. Red Bull 4 videosu. Onu da kaçırmayın. Yarınki videoda da görevleri yapacağız. Hep birlikte görev tamamlama videosu olacak. Yarınki videoyu da kaçırmayın. Görüşürüz. Bay bay.